Başından aldığı ağır yaraya rağmen cepheye koşan ve sonradan şehit düşen bir yüzbaşımız.
Ben Ertuğrul Cengiz. 1974 Barış Harekatı kahramanlarından. Ben şu anda Istanbul Anadolu Yakası'nın onursal başkanıyım. Türk bayrağını, Türk sancağını yabancı devlet askerlerinden savaşmış olan ve bu savaşı yurt dışında gerçekleştirmiş olan savaştan dönenlerin şehit olanlarına, şehadet mertebesine olanlara şehit, bu savaşlarda kolu, bacağı, gözü şey olanlara, kör olanlara, sakatlanmış olanlara malul gazi, ama bu savaştan yara almadan her gün ölmüş, her gün dirilmiş, o savaşı kahramanlar gibi kazanmış ve devletine şeref kazandıran, sancağı bayrağını tekrardan devletine yere düşürmeden getiren kahramanın adı da Muharip Gazi. Muharip Gazi, savaşan gazi demek.
Ben Cevdet Dündar, Türkiye Muharip Gaziler Derneği Genel Merkez Genel Yönetim Kurulu üyesiyim. Savaşa 1974 tarihinde katıldık. Çatışmamız havadan oldu. Yer indirimiz olmadı ancak iki sorti atış yaptık. Yaptığımız anda attığımız yüklerimiz, attığımız cephanelerimiz tamamen barut ve tahrip gücüne sahip olan bir ateşli silahlardı. Her an, her saniyemiz ölümle karşı karşıyaydık.
Harekat planlanandan daha süratli ve aksaksız yürüyordu. Doğudaki ilk büyük hedef olan Serdarlı kasabasına doğru ilerliyoruz. Lefkoşe'nin doğusundaki büyük Türk kasabası Serdarlı halkı yıllardır Rum zulmüne ve saldırılarına karşı kahramanca direnmiş.
İsmim Cuma Öden. Türkiye Muharip Gaziler Derneği Gaziantep Şube Başkanıyım ve aynı zamanda Kıbrıs Barış Harekatı gazisiyim. <clears throat> Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerince 20 Temmuz 1974 tarihinde başlatılan Kıbrıs çıkarmasına birinci harekatta fiilen katıldım. Buradaki amaç Kıbrıs'ta yaşayan soydaşlarımızın mal ve can güvenliğini kontrol altına almak ve Rumlar tarafından Türklere uygulanan işkence ve katliamları önlemekti. Yine Mağusa'da bir olayı gördük. Oradaki şu anda Şehitler Müzesi olarak orası kullanılmaktadır. Orada da o okulda okuyan tüm öğretmen ve öğrencileri şehit ediyorlar ve okulun tahtasına da şöyle bir yazı yazıyorlar. Türkler, Türkleri kurtarmaya geldiklerinde kurtaracak Türk bulamayacaklardır. Ama biz Rabbime şükürler olsun ki Kıbrıs Barış Harekatı ile birlikte orada yaşayan soydaşlarımızı Rumların işkence ve katliamlarından kurtardık ve şu anda orada huzur içinde Türkler yaşamaktadırlar. Kıbrıs'ta en çok katliamlarla anılan 3 tane köy vardır. Murat Ağa, Sandallar ve Atlılar köyleri. Gece yani 14 Ağustos gecesi Rumlar o üç köyü basıyorlar. Orada bulunan Türkleri esir alarak eli silah tutabilen gençleri esir kampına götürüyorlar. Kadın, çocuk, yaşlı demeden 7'den 70'e herkesi de orada köyün yakınında bir sazlık bölgede toplayarak hepsini şehit ediyorlar. Yani önce kurşuna diziyorlar. Daha sonra da ölüp ölmediklerine bakılmaksızın bunların üzerine gaz döküp yakıyorlar.
Ben Tarsus Şube Başkanı Rasim Yuvarlakoğlu. Ben 1974'te Kıbrıs Barış Harekatı'na katıldım. Tabii çocuklar, savaş iyi bir şey değil. Savaşta benim yaşadığım bir anıyı size ben anlatayım. Askere gitmeden sivilden tanıdığım, çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. Cehdi Cocalak diye biri. Cephedeyiz. Bize bir haber geldi. Onların bölüğünün Pusuya düşürüldüğünü ve bu arkadaşımın şehit düştüğünü öğrendim. Tabii çok şey oldum. Ondan sonra daha kötü şeyler olmaya başladı. Yani bir arkadaşın ölüm haberini alınca insan daha hırçınlaşıyor. Neyse yine cephede bir baktım bir grup asker geliyor. Bana dedikleri bu Cehdi arkadaş şehit düşmüş dediklerinde tabii çok kötü olduydum. Bir de baktım ki o topluluğun içinde o arkadaşım ölmemiş, şehit düşmemiş. Onunla karşılaştım. Benim hiç unutamadığım en büyük anılardan biri. Yaşımız bizim 62 olmuş. Bugün bizi cepheye götürseler yine biz savaşacağız. Bu ülkeyi en iyi şekilde savunacağız.
Ben İbiş Demircan. Kıbrıs gazisiyim. 1974'te Kıbrıs'a götürdüler bizi. Tabii ikinci harekette biz karaya çıktık. Birinci harekette denizden gemi vardı ama gemide mayın var dediler. Onun için çıkamadık. Tabii çıktığımızda orada yabancı olduğumuz için köyün birine baskın yapılacak dediler. O gece köyü bekledik. Köyün çevresini. Türk köyü olduğu için baskın yapılacak diye köyü bekledik. Ondan sonra tabii baskın gelmedi. Ama demek ki görmüşler bizlere. Ama Türkleri hiç sevmiyorlardı orada. Çünkü TN 60'larda o daha önce bir ihtilal şeyi vardı onların. 64'lerde. İşte 74'te de biz çıkınca bayağı bir rahatlama oldu oradaki vatandaşlar. Ama çıkmasak da şimdi ülkenin gidişatı muhakkak bir topraklarımız gidecek bizim. Yani gitmesek bizim topraklar gidecek. Gitmek zorundasınız. Ya bayrağın gidecek ya toprağın gidecek. Zaten savaşlar hep ekseri bunun için olur. O zaman Yozgatlı bir arkadaşımızı kaybettiydik. Kasım Soğan'ı. O anı bir hatırlıyorum. Tabii bazı sıkıntılar olurdu su konusunda. Tabii olacak bu savaş anı. Açlık da olur, tokluk da olur. O zamanki zamana göre pek bir sıkıntı olduydu ama dağdasın yani. Mecburen öyle bir silahın altındasın. Üzerine mermi yağdığı zaman muhakkak bir sıkıntılar çekeceksiniz.
Üç yönde birden harekete geçen tankları mekanize piyade birlikleri izliyordu. Bu harekatta zırhlı birliklere birinciye oranla daha fazla ağırlık verilmişti.
Ben Hasan Aslan, Türkiye Muharip Gaziler Derneği Şanlıurfa Şube Başkanıyım. 42 sene önceki imkansızlıklara rağmen, her türlü imkansızlıklara rağmen bak, biz bir hafta içerisinde Kıbrıs adası %7'si bizdeyken %40'ını biz ilhak demeyelim de ele geçirdik. Yani şu anda bizde. Orada bir havaalanımız var şu anda. Uluslararası da çalışıyor. Ne biliyor musunuz ismini? Ercan Havaalanı. Duymuşsunuzdur. Ercan. O havaalanı eski isim ne biliyor musun? Dimbo. Rumca yani. Bandırma'dan geçerken Bandırma'nın tam ortasında Balıkesir Bandırma ilçesi. Otobana dönen kavşağa durun, orada bir heykel var dedim. Dururdum, arabamı çekerdim sağa. O heykeli öperdim, önünde eğilirdim, Fatiha okurdum. Bir heykeldir bakın orada. Kim biliyor musunuz o? Pilot binbaşı Fehmi Ercan. Kahraman pilot. Şehit oldu. Uçağıyla birlikte. Şehit oldu, düştü. Ve onun ismini o havaalanına verdi işte.
Kadın, çocuk, ihtiyar demeksizin kitleler halinde hunharca katlederek, evlerini yıkıp yakarak kinlerini kusuyorlar. Bugün Magosa Türk'ünün en büyük bayramı. Halk, Muzaffer Mehmetçiği bağrına basıyor ve çılgınca alkışlıyor. Şehitleriyle, acılarıyla, yokluklarıyla aylardır kapalı kaldıkları ama sonuna kadar savundukları Magosa Kalesi'nin kapıları ilk kez ardına kadar açılıyor ve yıllardır özlemini çektikleri özgürlük kahraman Mehmetçik'le birlikte giriyor içeriye.
Toprağa yağmur düşerse, su düşerse çamur olur. Ancak bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin toprakları hep kanla yoğrulmuş, kanla yoğrulduğu için vatan olmuştur.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.